Dünya, evrenin ortasında yapayalnız bir yaşam bahçesi. Çevremizde milyonlarca çeşit canlı yaşıyor. Bitkilerden tutun, hayvanlar, böcekler ve mikro dünya. Peki hiç düşündük mü? Bu canlılık nasıl ortaya çıktı? Dünyanın oluşumundan çok kapsamlı olarak bahsetmeyeceğim. Ancak dünyanın ilk etapta bir ateş küresi olduğunu hayal etmenizi istiyorum. Bu her yeri ateşlerle çevrili olan dünya, bugün her santimetre karesi milyonlarca hayatla dolu olan bir yaşam pınarı. Gelin beraber bir zaman makinesine binelim ve beş yüz kırk beş milyon yıl öncesine seyahat edelim. Her gün yirmi bin yıl geçmişe doğru ilerlediğimiz takdirde yetmiş beş yıl sonra beş yüz kırk beş milyon yıl öncesine varmış oluruz. Varmış olduğumuz dönemin ismi Kambriyen dönemi. Ve şahit olacağımız olay bomboş bir dünyanın aniden yüz milyon çeşit canlıyla dolması. Bu muazzam olayın adı ani varoluş, yani yaratılış.